Hikaye sevdim. Tabletim resim yaptım. Bitki yapmak hoşuma gitti. Projeli hikaye oluşturmak hoşuma gitti. Evde boyamayı sevdim. Doğadan yaprak toplamak hoşuma gitti. Projede doğada malzeme toplamayı çok sevdim. Projede çay içmek hoşuma gitti. Projede benim en çok hoşuma giden şey doğadan malzemeler toplamak. Yabancı ülkedeki arkadaşlarımla konuşmayı çok sevdim. Projede en çok yabancı çocuklarla konuşmak hoşuma gitti. Doğadan topladığımız en çok dallarını oyuncak yapmayı sevdim. Ben en çok projede doğada malzeme toplayarak etkinlik yapmayı çok sevdim. Bu projede en çok sevdiğim yabancı ortak arkadaşlarımla görüşmek.